İyi haber bu.
Sayın Başkanım nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Arama Kurtarma Derneği Manisa Şubesi'ni ağırladı. Uzun süredir bina sıkıntısı çeken AKUT'a müjdeyi veren Başkan Ergün, Mesir Mahallesi'nde bulunan belediyeye ait mekanı kendilerine tahsis ettiklerini söyledi. Başkan Ergün, sosyal belediyecilik anlayışımız çerçevesinde bu güzel yapılanmaya destek vermenin gururunu yaşıyoruz. Gönüllülük esasına dayalı olarak çalışan AKUT, verilen desteklerle çok daha iyi işlere imza atacaktır dedi.
Sayın Başkanım.
Yaklaşık on beş kişilik ekip adına konuşan derneğin Manisa temsilcisi Hakan Özcan, Başkan Ergün'e teşekkürlerini sunarak AKUT Genel Başkanı Nasuh Mahruki'nin yazdığı Vatan Lafla Değil Eylemle Sevilir adlı kitabını hediye etti. AKUT hakkında bilgiler veren Hakan Özcan şöyle konuştu.
İyi temsil etmeye çalışıyoruz. Eğitimlere gidiyoruz. Orada Manisa olarak Manisa'yı iyi temsil ettiğimizi düşünüyoruz. İyi eğitimler aldık. Kendimize de güveniyoruz. Manisa'ya hizmet et- etmeye biz de sizin gibi adayız Sayın Başkanım.
Ne mutlu. Manisa'da şu anda kaç kişi bu kapsamda çalışıyor?
Şu an biz Manisa e, şu an e, biz üye kabul etmememize rağmen bu arkadaşlarımın hepsi gönüllü olarak beni şahsen bulup illa biz geleceğiz diyen otuz yedi aktif arkadaşım var.
Maşallah.
Ama bana mail yoluyla yüz altmışın üzerinde başvuru var katılmak anlamında.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de AKUT'un ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek şunları söyledi.
Ee, gerçekten <clears throat> takdire şayan bir görev yapıyorsunuz. Her şeyden önce gönüllü olarak yapılan bu hizmet hiçbir karşılık beklenmeden e, gerçekten takdire şayan. O açıdan ben e, bütün bu konuda emek veren çalışanlara, başta siz olmak üzere bütün kardeşlerimize ben teşekkür ediyorum. İnşallah Manisa'da da AKUT'u daha e, işler hale, daha faal hale getirebilmenin çaba gayreti içerisinde sizlerin isteği ve talebi üzerine e, bizden bir yer talebinde bulundunuz.
İnşallah. Evet başkanım.
Bu yer talebini de ben geçtiğimiz hafta içerisinde bizzat gittim. Ekibimle beraber yerinde tetkikini de yaptık. Bizim için bir sorun yok.
Çok güzel.
Bizim için e, o yeri verme noktasında e, ilgili <clears throat> prosedür neyse onu tamamlayarak sizlere tahsis edelim düşüncesindeyiz.
Çok teşekkür ederiz.
E, bu konuda da meclis üyesi arkadaşlarımla, encümen üyesi arkadaşlarımızla gereğini e, yapacaklardır. Bu konuda gerekli prosedür tamamlanır.
Çok sağ olsunlar.
Ondan sonra da yeni yeriniz hayırlı olsun. Kurdelesini kesmeye geliriz inşallah.
Hakan Özcan gelenek olarak açılışlarda boru kestiklerini belirterek AKUT Genel Başkanı Nasuh Mahruki ile il dışından yüz elli AKUT gönüllüsünün dört yüz yetmiş ikinci Uluslararası Mesir Festivali'ne katılacaklarını söyledi.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de AKUT gönüllülerini Manisa'da ağırlamaktan gurur duyacaklarını belirterek Mesir Komisyonu'nun da kendilerine destek olacaklarını kaydetti.
Kamp yapacağız. İki gün orada kalacağız. Nasuh Bey ve İstanbul Yönetim Kurulu da burada olacak.
Ne bu?
Ee, bunu da haber vermek istedik. Size de bir davetiye olsun şimdiden.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizler de onları ağırlamaktan mutluluk duyarız. Yine mesir etkinlikleri kapsamında bizim de desteğimiz ne olacaksa bunu e, ilgili komisyon, e, İl Özel İdare Valilik ve Belediye ve Turizm Derneği olarak komisyonumuz var bu çalışma içerisinde. E, oradan da gerekli desteğimizi veririz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Sağ olun.
Rica ederiz.